Zihniyete sahip olan gaspçı, ihanetçi Mehmet Bey'in abisi Halil Beyit tarafından ilçe binamız taranmıştır. Buna cesaret eden alçaklar partimizin mücadele tarihini bilmiyorlar. Demokratik siyaset mücadele geleneğimiz bu tarz çetelere asla müsamaha göstermemiş, bundan sonra da göstermeyecektir. Sizden korkmuyoruz. Kirli mafyacı ve çeteci anlayışlardan korkmuyoruz. Dünün bu partinin tarihine bakın. Sizler gibi niceleri bu halk tarihinin çöp sepetine attı. Her biri utançla anılıyor. Biz buradayız, halk burada, sizlerden korkmuyoruz. Partimizi kurşunlamak, bütün bir halkı kurşunlamaktır. Ve herkes çok iyi bilmelidir ki kimse bu halktan büyük değildir. Bu halk direnişiyle, mücadelesiyle, demokratik haklarıyla sizleri mahkum edecektir. İhanet ve gaspa karşı yaptığımız demokratik direnişimizi, mücadelemizi hazmetmeyen çeteci zihniyet bu halkın emeğine, mücadelesine kurşun sıkmıştır. Halk olarak bu ihanetçi, gaspçı, çeteci zihniyete karşı direnişimize, mücadelemize devam edeceğiz.
Günlerdir Birecik halkının irade gaspına karşı, irade gaspına yönelik bir dizi demokratik eylemler gerçekleştiriyorduk. Mevzu bahis kişiler, anlayışlar dün gece kendi kendilerini deşifre ettiler. Günlerdir haykırıyorduk. Bayrak siyaseti yapanları araştırın, mutlaka altında bir çeteci anlayış çıkar, bir hırsızlık çıkar. Tam da geldiğimiz nokta bugün buydu. Günlerdir Mehmet Begit ve ailesi bayrak, Atatürk ve Cumhurbaşkanı siyaseti yapıyordu. Nitekim seçimden önce de yapıyordu. Bakın geldiği nokta çeteci anlayış. Gece saatlerinde parti binamız kurşunlandı. Siz Birecik halkını bir provokasyonun içine çekiyorsunuz. Siz DEM Partilileri bir provokasyonun içine çekmek istiyorsunuz. Biz günlerdir ısrar ederek bu provokasyona, sizin yarattığınız provokasyonlara gelmeyerek demokratik tepkilerimizi dile getiriyoruz. Getirmeye de devam edeceğiz.
Belki sizin referans aldığınız bazı siyasetçiler, özellikle Urfa bölgesinde bu anlayışla siyaset yapan bazı anlayışlara özenmiş olabilirsiniz. Hiçbiri sonuç almadı ve almayacak, siz de almayacaksınız. Size buradan açık ve net uyarı yapmak istiyoruz. Mehmet Begit ve ailesi bir daha bu provokasyonları tekrar ederse bu halk ona gereken cevabı, gereken cezayı verecektir. DEM Parti ile uyuşmadığı noktayı ısrarla söylemiştik. Bu insan irade hırsızı, irade hırsızı demek de bir nevi rantçı, talancı zihniyet olduğunu defalarca dile getirdik, teyit edilmiş oldu. Buradan tekrar ifade etmek istiyoruz. Tekrar tekrar Mehmet Begit, Birecik halkının huzurunu bozmaya senin hakkın yok. Bir an önce oturduğun koltuktan istifa et. Bu halkın huzurunu, refahını, yaşamını